Merhabalar, bugün Ardıç Kitap Kafe'deyiz. Kurucusu Erdinç Tan Bey ile birlikteyiz. Erdinç Bey, kısaca izleyicilerimize nasıl burayı açtığınızı bir özet geçebilir misiniz? Bildiğim kadarıyla araştırdık.
Tabii ki.
Buraların ilk kitap kafesisiniz. 20 yıl önce açılmışsınız.
Doğru.
Peki nasıl başladı bu hikaye?
Öncelikle hoş geldiniz Kitabevi Kafemize. 20 yıl önce nasıl geldik? O dönem bir gençlik yıllarımızda okumayı çok seven bir kitleye ait bireylerden bir tanesiyim. İlkokuldan beri okuyan, üniversite yıllarında, özellikle lise yıllarında okuyup araştıran, okumayı seven, okuyan insanlarla bir araya gelen bir yapıya sahiptik. Bir dönem çok fazla kafe ve kahveler çok modaydı. Kendimizi ifade edebildiğimiz ya da gidip oturup rahat rahat okuyabildiğimiz yerlerin sayısı maalesef çok azdı. Bu ihtiyaç bir de hayalimdi. Bir kitabevi, kafe ya da bir kültür merkezi ağırlıklı bir yer kurabilmek. Her gencin olduğu gibi benim de küçük bir hayalimdi o. Ama temel sorun kendimizi gerçekten ifade edebildiğimiz, gidip kitap okuyabildiğimiz ya da insanların kitap okuyabildiği. Kahveler ve kahvecilerle beraber kafeler çok modaydı. Ve şansımıza evet dedim ya, böyle bir şey yapabiliriz ve burası düştü. Ardıç Yayınları'nın üzerinden Ardıç Kitabevi'ni oluşturduk. Öyle aklımıza geldi ve 20 yıl önce hayata geçirdim.
Anladım. Kitap kafe konseptini bilmeyen izleyicilerim için soracağım bunu. Gördüğüm üzere bir sürü kitabınız var.
Doğru.
Ben bu kitabı istediğim şekilde alıp okuyup geri yerine koyabiliyorum.
Aynen doğru. Temel önce kesinlikle portföyümüz öncelikle gelip kitabın burada okunması.
Peki kitabı satın alabiliyor muyum sizden?
Çünkü böylece iletişim kurmuş oluyoruz. Kitap üzerine sohbet edebiliyoruz gelen genç arkadaşlarla. Ya da kendileri birbirleriyle tanışma şansı oluyor. Temel amacımız gelen her arkadaşımızın portföyümüz öncelikle kitap okuyan kişi üzerine kurulu. Gelen genç arkadaşlar üzerine kurulu. Gelen kişi buradaki istediği kitabı alıp okuyup inceleyebiliyor. Derken burada yan masada başka birisi başka bir kitabı inceliyor diyelim. Derken tanışıyorlar ve kitap üzerine yaşıyor. O gün 2 kişi, 3 kişi oluyor. Yarın 4 kişi oluyor. Amaç oydu. Bugün de o noktaya geldik. Bir noktada da kafe bölümümüzü hayata geçirmek zorunda kaldık. Çünkü otururken, kitap okurken çay içmek, kahve içmek ve bir şeyler atıştırmak isteyen genç arkadaşlar ve dostlarımızın sayısı çoğaldı. Ve derken kitap kafe noktasına, yani kitap evinden kitap kafe noktasına dönüşmüş oldu. Bu da bizim için büyük bir keyif noktasına evrildi. Çünkü her geçen gün hem kitabımız çoğaldı, hem kitap okuyan genç sayımız çoğaldı. Kendilerini ifade edebildikleri, rahat rahat kitap okuyabildikleri, kitaplarını beraber tartışabildikleri insanlarınla bir araya gelebilecekleri bir ortam oluşturmuş olduk.
Anladım.
Benim mesela en büyük problemim dikkat dağınıklığım. Kesinlikle bir kafe ortamında kitap okuyabileceğimi düşünmüyorum. Ama kafenizi gezdiğimde arka tarafta sessiz oda gördüm.
Doğru.
İlk başta idrak edemedim. Dedim galiba hoparlörleri bozulmuş falan. Ondan sonra arkadaşlar dedi burası sessiz oda, biz burada ders çalışıyoruz. Ve bence çok güzel bir şey. Yani çok motive edici bir şey.
Çok teşekkürler. Şöyle 3 bölüme ayırdık. Şimdi bulunduğumuz ve çekimlerini yaptığımız bölüm kitaplarımızın olduğu, volümün çok düşük olduğu, yine ders çalışılıp kitap okunulan ama kısık sesle, volümün düşük olduğu bir şekilde sohbet edilen bir ortam. Bir de diğer tarafta yine kitaplarımızın olduğu ama biraz daha gürültülü bir ortamımız var.
Kafe.
İnsanların kafe bölümümüz var. Sizin gördüğünüz o ders çalışma, sessiz salon dediğimiz salonumuz hem ders çalışılabilen hem de kitabını sessizce, mesela hani hiç müzik, kendileri de müzik dinlemiyor genellikle arkadaşlarımızın. Kalabalıkta kitap okumak ayrı bir keyiftir biliyorsunuz ki parkta işte sakin köşesini seçeriz ya da yaz tatillerinde gittiğimiz kamp alanlarında ya da deniz kenarlarında müzik dinlemek yerine herkesle bütünleşebildiğimiz ama volümün çok rahatsız etmediği küçük alanları tercih edip açıp kitabımızı okuruz. Biz de öyle bir alan yarattık. Hem ders çalışılan hem de sessiz salon olduğu için rahatça kitap okuyabilen arkadaşlarımız için bir yaşam alanı oldu orası. Uzun yıllardır da hiç müzik çalmadan devam ediyoruz orada.
Ders çalışan öğrenciler için bence güzel bir motive. Çünkü benim de çok takıntılı bir sınav annem vardı.
Of.
Onunla aynı evin içinde ders çalışmak çok zor olabiliyordu.
Kesinlikle.
Ondan kaynaklı böyle kaçabileceğim bir alan olması çok güzel. Dershanede de aynı şekilde hocalar başımdan ayrılmadıkları için soruya bile odaklanamıyordum.
Aynen.
Yeri geliyordu ki çok dikkat dağınıklığı var bende.
Doğru.
Keşke zamanında buraya gelseymişim ki ama ben Ankara'da değildim o dönemde.
Hala geç kalmış değilsiniz. Her zaman kitap okumaya, o sessiz salona.
Kitap okumaya seve seve gelirim.
Güzel taraf şu, şimdi alan çok dar olduğu için bir süre sonra yanında kitap okuyan aynı pencere, gelen arkadaşlarımızın hemen hemen hepsi aynı pencereden bakıyorlar. Kitap. İşte yan masada başka birisi kitap okuyor, siz kitap okuyorsunuz. İşte o arada mola verdiğinizde, çay molası verdiğinizde derken ne okuyorsun diye muhabbet başlıyor. Sonra kitap üzerine sohbet etmeye başlıyorsunuz. Sonra tavsiyeler başlıyor. Bak şu kitap ya da şu şiiri okuyabilirsin ya da şu yazar üzerine. Derken hem sosyalleşiyorsun ama en önemlisi hem kitap dünyasıyla ilgili hem de edebi dünyayla ilgili inanılmaz kendini zenginleştirmesi şansın oluyor. Çünkü yeni birisini tanıyorsun ve dokunuyorsun. Sadece kitapla kalmıyorsun. O kitapla beraber insan da kazanıyorsun.
Aynı zamanda insan da kazanıyor. Farklı bakış açılarını da farklı pencerelerden bakmayı da öğreniyorsun.
Aynen.
Peki bize yaş kitlenizi söyleyebilir misiniz? Ben geldim genellikle gençler var ama içeride kafe kısmınızda ileri yaşta insanlar da gördüm.
Çok doğru.
Bu arada ileri yaş derken lütfen alınmayın.
Yok, hayır.
Bizim izleyicilerimiz birazcık daha küçük, ondan kaynaklı 40 yaş ve üstü insanlar da gördüm.
Ya şimdi 20 yıl önce üniversitedeyken buraya gelen ve şimdi işte iş güç sahibi, hatta çoluk çocuk sahibi olmuş dostlarımız var. Çocuğuyla geliyor buraya kitap okumaya.
Evet, kriter olarak üniversiteli gençlerimiz ve üniversite hazırlanan gençlerimiz geliyor çoğunlukla. Hani %70'ini o diyebiliriz. Akademisyen arkadaşlarımız çok fazla geliyor. Günün belli saatlerinde kahve içip kendi dünyalarında o kitaplarını ayıramadıkları vakti burada ayırıp kitaplarını okuyorlar. Ve evet, benim gibi 40 yaşın üzerinde olan dostlarımız da uzun yıllardır gelen, yeni gelen dostlarımız da var. Hem kitap zenginliğinden hem de atmosferin getirmiş olduğu insanın kendini iyi hissetme, o kitap kokusuyla beraber hem kendini yaşama hem de kendini keşfetme noktası. Onun için de bir %30 40 yaş üstü bir kitlemiz var bizim.
O zaman bu
Ya da o mesela memur arkadaşlarımız geliyor, o molalarda kitap okumaya buraya geliyorlar. O da bizi çok mutlu ediyor.
%30'luk kitleye bizim müdavim kitlemiz diyebilir miyiz? Yıllardır süregelen.
Kesinlikle yıllar.
Peki bu müdavim kitleyle aranızdaki bağa bir isim koysanız ne olurdu?
Dostluk derdim ya. Uzun yıllardır kitap dostluğu derdim. Çünkü kitapla başladı dostluklarımız. Hani çay içebileceğimiz her yer var. Gidip kitabımızı alıp gidip bir yerde oturup okuyabileceğimiz birçok yer var. İşte hani birçok mekan olabilir ama bizim ilk dostluklarımız işte kitap üzerine gelip kitap, hani çünkü hala kafe bölümümüz yazmıyor bizim reklamlarımızda ya da tabelamızda. Bu sene yazıldı. Kitap evi o. İkinci el kitap dünyası olarak. Çünkü çoğunlukla ikinci el kitaplarımız var ama son bir senedir birinci el yeni kitapları da koymaya başladık. Genç arkadaşlarımızın ulaşamadığı kitaplara ulaşsınlar diye. Gelen herkesle birebir sohbet etme şansımız oluyor. İşte bir kitap soruyorsunuz. Derken o kitap üzerine sizinle konuşmaya başlıyoruz. Ya da diğer çalışma arkadaşlarım sizinle sohbet etmeye başlıyor. Hani o kitap yok ama bakın hani şöyle bir kitap var. Aynı kitap üzerine ya da kitap dünyanızı keşfetmeye çalışıyoruz sizinle beraber. Keza siz bizimkini. Derken bir dostluk oluşuyor. Kitap dostluğu oluşuyor. Onun için de kitap dostluğu diyebilirim. Yol arkadaşlığı diyebilirim. 20 yıldır hala gelen ve hala beraber yol kat ettiğimiz birçok dostumuz var, yol arkadaşımız var.
Peki ebeveynlere verebileceğiniz bir tavsiye var mı? Biliyorsunuz ki ebeveynler en çok benim çocuğum kitap okumuyor, aldım dokunmadı bile, yüzüne bile bakmadı gibi söylemleri oluyor. Bu konuda bir tavsiyede bulunabilir misiniz?
Ya öncelikle çocuklarımızdan daha çok ebeveynlerimize bir tavsiye vermek isterim. Büyüklerimize, babalara ve annelere. Kendimiz kitap okumadığımız sürece, çocuğumuzla beraber kitapla haşır neşir olmadığımız sürece çocuğumuza neden kitap okuyorsun diye sormak çok abes bir şey gibi geliyor bana. Yani hiç çocuğunun karşısında kitap okumamış birinin kızına dönüp işte neden kitap okumuyorsun demesi çok anlamsız. Ben şunu daha çok isterdim. İşte son dönemde kitap fuarlarının sayısı yeniden artmaya başladı ama bir dönemdir çok kötüydük. İnsanların, büyüklerimizin çocuklarını alıp işte mağazalara ya da kafelere ya da oyun salonlarına Evet, spor salonlarına da gidilmeli. Buraların hepsine gidilmeli. Ama bir kez de olsun çocuğunu alıp kitap fuarına götürmeli. Yeni insanlar keşfetmeli, yeni kitaplar, yeni yazarlar, yeni bir hayat keşfetmeli. Bunu yapmadığımız sürece çocuklarımıza nasıl bir yön verebiliriz bilmiyorum ya da nasıl bir öğüt verebilirim bilmiyorum. Düşünsenize bir çocuk gelip size benim babam zaten kitap okumuyor ki diyebilir. Ne cevap verebileceğiz? Kendine evet ailesi okumadığı için ya da imkansızlıktan dolayı kitap görmeyen çocuklarımız var gelişen. Ama bir ebeveynin kalkıp da benim çocuğum kitap okumuyor, sevmiyor demesi bana öncelikle o ebeveynin kendi öz eleştirisi vermesini gerektiği anlamına geliyor diye düşünüyorum. Onun için öncelikle büyüklerimize, anne ve babalara lütfen çocuklarınızı teşvik edin. Teşvik etmek demek onunla beraber kitap okumak demek. Onunla beraber kitap evlerine gitmek demek. Yeni insanlar, yeni yazarlar, yeni kitaplar, ister çizgi roman olsun, ister pembe roman olsun. O kitaplara dokunmalı. Bilgisayarda değil ya da başka bir şey değil. İkincisi de çocuklarımız imkanları olmayabilir ama bizim gibi birçok yer açıldı, birçok böyle güzel mekan var. Artı bir sürü kitap evimiz var. Gidip orada karıştırabilirler kitapları. Dokunduklarında yeni bir dünya keşfedeceklerini bilmelerini isterim. Onlara şiddetle tavsiyem, nerede olursanız olun, bir kitap bulundurun yanınızda. Mutlaka o sizi kendi içine alacak. Sonrasında zaten kitap dünyasının zenginliği içerisinde kaybolacaklarını düşünüyorum.
Teşvik derken şunun altını çizmek istiyorum. Bazen ebeveynler şey zannedebiliyor işte. Hani kitabı aldım, götürdüm, okuması gereken kitabı söyledim. Özellikle lisede ve ortaokulda kitap okuma ödevleri verildiği için.
Evet.
Ama bence çocukta merak uyandırılmalı. Gerekirse kitabı sesli okusun.
Kesinlikle.
Gerekirse sadece kitaba bakarken bir kahkaha atsın ve gelip meraklandığında çocuğuna merak ediyorsan sen de oku. Bak şu bölümde böyle bir şey olacak, ne düşünüyorsun tarzında konuşmalar gerçekleştirilebilir. Bu konuda ebeveynler daha çok kendilerini geriye çekiyorlar. Ki çocuk kendi sorumluluğunu alsın istiyorlar bence. Ki bence 18'ine gelene kadar her zaman çocuktur. Büyüyünce de çocuktur.
Şimdi, çok doğru bir tespit. Yani hani bir öncelikle çocuğun içerisinde o açlık duygusunu doyurmak yerine sürekli aç kalmasını sağlamamız lazım. Keşfetme duygusu, macera duygusunu, merak duygusunu. Çocuğumuz önce bunu aşılamalıyız. Yani hani okuyarak evet birçok şey öğrenecek ama yaşayarak daha fazla şey öğrenecek. Bu ikisini bütünleştirdiğinde kocaman bir dünya kurmuş olacak kendine. Ama dediğimiz gibi sadece ben babalık görevi olarak çocuğuma kitap aldım ve görevim bitti demek çok doğru bulmuyorum. Onunla beraber kitap okumak, sorular sormak, içerisindeki merakı uyandırmak. Çünkü o kitaptan sonra ikinci, üçüncü, beşinci kitaplar gelecek. Hangi dizide olursa olsun, dediğim gibi çizgi roman da olabilir, pembe roman da olabilir, karikatür de olabilir. Daha sonrası zaten gelecek. Yeter ki o büyüklerimiz o merakı çocukla beraber yaşamayı göstermeli onlara. Ben buna inanıyorum daha çok.
Anladım.
Dün bir menünüzden gözleme tattım galiba, yanlış hatırlamıyorsam sizin favorinizdi. Kendi menünüzden favori yiyecek ve içeceğinizi söyleyebilir misiniz?
Ya şöyle, ben beyaz peynirli gözlemeyi çok seviyorum. Sağ olsun arkadaşlarım, çalışma arkadaşlarım çok güzel yapıyorlar. Çünkü bizdeki her şey çok taze ve şey hazır değiller. O anda hazırlanıyor. Elbette bazen sıkıntılı anlar yoğunluk sırasında ya da o güne bağlı olarak yaşadığım şeyler oluyor ama genellikle her şey çok tazedir. Çünkü konseptimiz şu, evde ne yiyorsak burada da gelen misafirlerimize aynı şeyi sunmak istiyoruz. Nasıl çay içiyorsak aynı şekilde. Evimizdeki tuvalet nasılsa buradaki tuvalet öyle olmalı diye düşünüyoruz. Benim favori yemeğim beyaz peynirli gözleme ama burada en çok sevilen şey 20 yıldır hiç değişmeyen bir mistik gözlememiz var. Çok keyifli.
Evet, dün mistik gözleme yedim.
Galiba mistik gözleme yediniz. Çok keyiflidir ve çok lezizdir. En çok sevilen. Bir de bazlamada tam karışık tost dediğimiz ama gelen misafirlerimizin de bildiği, gençlerin de bildiği, kısaca BTKT dedikleri baş harfinde. Bazlamada tam karışık tost dediğimiz eski Goralı tarzında duymuşsunuzdur. Böyle içine her şeyi kattığımız, böyle ağzımızdan, kenarlarından sarkar ya her şey.
Hı hı. Evet.
Böyle çocukken yediğimiz şey vardır ya, tostlar.
Şey işte çocuğun önce gözünü doyuracaksın. O böyle bir iştahlanacak.
Aynen. O ikisi çok seviliyor ve tutuluyor. Çok da güzel yapıyor arkadaşlarım sağ olsunlar. Ama ben beyaz peynirli gözlemeyi çok seviyorum kendi adıma burada.
Anladım.
Ben her gün yiyebilirim ondan.
İçeceğiniz?
Ben çayı çok seviyorum. Buranın bir ardıç çayını çok severim. Hani çok sık içmesem bile kendi özel olarak hazırladığımız yaklaşık 32 bitkiden oluşan, özünde evet ardıç tohumları ve ardıç yapraklarının olduğu, ziraat mühendisi Aktar bir kuzenimle beraber çok uzun bir uğraş sonrasında tadını keşfedebildiğimiz bir bitki çayımız var. Temel özelliği de antidepresan, relax özelliği, yatıştırıcı özelliği vardır. Çok böyle gergin olduğumuzda ve yorgun olduğumuzda onu içmeyi çok severim. Ama çayımız çok güzeldir. Çayı çok severim.
Bu arada şu, yani o tadını keşfetmenize çok memnun oldum. Çünkü şu şekilde birçok farklı yerde, birçok farklı yerden bitki çayı tüketiyorum ben. Bitki çaylarını çok seviyorum. Ve sırf tadı güzel diye herhangi bir oranlama yapmadan veriyorlar ve bazıları mesela aşırı yorgunluk hissiyatı katıyor.
Aynen.
Bazıları aşırı çarpıntıya sebep oluyor. Ben dün çayınızdan içtim. Çok da beğendim. 20 senelik bir kitap kafesiniz. Burada ne tarz etkinlikleriniz oluyor? Ya da etkinlik düzenlemek isteyen insanlar ne tarz etkinliklere kapılarınız açık?
Şimdi şöyle, ilk 3 yıl hatta ya 2011'e kadar sürdü. Bir söyleşilerimiz ve imza günlerimiz vardı. Okuma gruplarımız ve atölyelerimiz vardı. Ama atölye çalışmaları derken hani şey daha çok kurumsal, kuramsal üzerine çalışmalardı. Yani şiir atölyemiz de vardı, sinema atölyemiz de vardı. Bu arada tanınmış ve tanınmamış birçok yazar ve çizer dostumuzun haftalık söyleşilerini yapmaya başladık. 2010-11'den sonra biraz daha hani çok sıkışık bir alan, çok da büyük bir alan değil gördüğünüz gibi. Biraz daha okuma gruplarına döndük. O gün pandemi sürecine kadar da her hafta sonu iki tane okuma grubumuz vardı. Biri felsefe üzerine, diğeri şiir üzerine okuma gruplarıydı. Oldukça da kitlesel olan, yani hani sürekli her geçen gün işte duyuruları yapıldıktan sonra belli sorumluluk alan arkadaşlarımız var. Her seferinde büyüyen bir kitleyle çok güzel okuma gruplarımız oldu. Ama pandemiden sonra hala biz kendimiz ama dostlarımızın kendilerinin oluşturduğu okuma gruplarımız var. 15 günde bir gerek bu salonumuzda gerek de sessiz salonumuzda okuma grupları olarak hareket ediyoruz. Bu da oldukça keyifli oluyor bizim için. Belli kitapları seçiyorlar. Aynı zamanda bunu yayınlıyoruz. Birçok dostumuz da katılabiliyor bu gruplara. Kapalı gruplar değil. Sadece şu anda hani atölye çalışmalarından daha fazla ya da sanatsal aktivitelerden, kültürel aktivitelerden daha fazla okuma gruplarına ağırlık veriyoruz. Öbür türlü diğerlerinin hepsini açacağız. Hani gelip etkinlik nedir? İşte özellikle üniversitede arkadaşların kendi atölye çalışmaları için yer istediklerinde veriyoruz. Bunu karşılıksız veriyoruz zaten. Kalabalıksa büyük salonlardan bir tanesini, küçük az sayıda insan varsa küçük salonumuzu, sessiz salonumuzu veriyoruz. Ama çoğunlukla okuma grupları üzerinden hareket ediyoruz şu anda.
Satranç fark ettim. Satrançla alakalı bir etkinliğiniz oldu mu daha öncesinde?
Şöyle, arkadaşlarımızla beraber Ankara Üniversitesi'nin satranç turnuvasını düzenledik burada. Onlar öncülük etti. Biz mekan sağladık gibi. Daha çok gelen arkadaşlarımızın %80'i zaten satranç oynuyor bizde. Bir turnuva düşündük mü? Hayır. Hani böyle bir yarışma yerine gelen mesela hani satranç oynamak için tek başına geldiyse bile mutlaka burada bir arkadaş buluyor. Böyle bir turnuva yapmak yerine spontane geliş, hani özellikle hafta sonları çoğunu tanıdığımız için gelen dostlarımızın o tarz bir satranç turnuva demeyelim ama birlikte satranç oynama etkinliği düzenlemiş oluyoruz. Ama öyle bir turnuva işi yapmadık yani hani bir etkinlik ya da çünkü bir süre sonra ister istemez şey hani rakip ve birbirini kaynaştırmak yerine rakip görünmesini istemedik insanların birbirlerine. Ama sürekli oynanan bir yer.
Bu sizin genel olarak buradaki kurmak istediğiniz bağa karşı bir şey anladığım kadarıyla.
Aynen.
Peki etkinliklerinizi nereden takip edebiliriz? Yani örnek veriyorum, bir okuma etkinliğiniz olacak ve ben bu gruba dahil olmak istiyorum. Ne yapabilirim?
Ya sosyal medya üzerinden hareket ediyoruz. Ardıç Kitabevi diye bir Instagram ve Twitter sayfamız var. Bir de Facebook sayfamız var. Ama biz sosyal medya üzerinden çok fazla hareket etmek istemiyoruz. Çünkü sosyal medya hani çok uzun bir hikaye, çok kısaca şey böyle uzaktan birbirimizi tanımak yerine temas etmeyi, burada olmayı tercih ediyoruz. Çok az paylaşıyoruz bunu. Kendi aramızda duyuruyoruz. Burada bir el ilanı asıyoruz duvara. Hani şu tarihte okuma grubumuz olacak diye. Ya da şu dönemde satranç oynamak isteyen arkadaşları bekliyoruz diyoruz. Ama öbür türlü sosyal medyada onun yapıldığı zamanı paylaşmayı tercih ediyoruz.
Anladım. Öncesinde duyuru değil, daimi müşterilere yönelik. Daha çok
Müşteri demesek daha iyi, gelen misafirlerimiz ve dostlarımız desek daha iyi.
misafirlerimiz, özür dilerim.
Çünkü hani 20 yıldır hiç portföyümüzde müşteri kavramı olmadı.
Gelen dostlarımızın %80'ini tanıyoruz zaten. Bizi de şöyle hiç reklam yapmadık bugüne kadar. Nasıl gelişiyor? Siz geldiniz bir gün işte ilanı şeyi gördünüz, tabela ikinci el kitap dünyası. Geldiniz bir kitap aldınız, abi bir de çay içeyim dediniz. Sonra 2 gün sonra arkadaşınızla Kızılay'a geldiğinizde hadi gel şurada kitaplar vardı bakalım birer çay içelim derken o dedikodu, hani reklamın en iyisi dedikodu galiba. Oradan geniş bir kitleye ulaştık ve 20. yılımıza geldik. Ve bir süre sonra işte ya Instagram sayfasından siz hani sosyal medya sayfalarından siz yazıyorsunuz bir etkinliğimiz var mı ya da ne yapacağız diye ya da hafta sonu genellikle uğruyor dostlarımız. Biz o zaman dillendiriyoruz. İşte hani şu gün satranç birlikteliğimiz olacak, şu gün okuma grubumuz olacak diye. Yani öyle şey bir duyuru, bir reklam çalışması yapmak yerine birbirimize temas ederek işte siz arkadaşınıza söylüyorsunuz, arkadaşınız diğer arkadaşınıza söylüyor.
Tavsiye üzerine geliniyor.
Aynen. O iletişimi sağlamak istiyoruz biz.
Anladım. Peki şey soracağım. Kitap bağışı kabul ediyor musunuz?
Yok, hayır. Uzun süredir almıyoruz. Ya ilk başlarda şöyle, biz kitap bağışı yapmayı seviyoruz. Uzun yıllar özellikle köy okullarına çok fazla kitap ve hem giyecek hem de kırtasiye yardımı yaptık. Tüm dostlar, Ardıç Kitabevi olarak değil ama öncülüğü biz yaptık ama gelen misafirlerimizle beraber istisnasız her yıl iki okula, bu pandemi öncesinden bahsediyorum, iki okula ya kitap bağışı yaptık, yani kitap kampanyası düzenledik ya da kırtasiye ve giyecek ve bot malzemesi gönderdik. Biz bağış almak yerine o kitapları çocuklarımıza, özellikle köy okullarına göndermeyi tercih ediyoruz.
Anladım. Peki tekrar böyle bir şey yapmayı planlıyor musunuz?
Evet.
Bunu nereden takip edebiliriz? Gene buradan mı?
Bunu sosyal medyadan takip edebilirsiniz.
Bunu sosyal medyadan takip edebiliriz.
Çünkü birçok sanatçı dostumuz, gerek müzisyen anlamında, gerek edebiyat dünyasının önemli isimleriyle çok güzel dostluklar oluşturduk bu süre zarfında. Onlara yazdığımızda onlar da paylaşıyor. Evet, şu okula arkadaşlarımızla kampanya düzenliyoruz diyoruz. Hem televizyonlara da çıktı, hem sosyal medya üzerinden direkt duyuyorsunuz zaten.
Peki ihtiyacı olan okul size Ardıç Kitabevi'nin Instagram sayfasına ulaşabilir mi?
Kesinlikle evet.
Yani örnek veriyorum işte böyle böyle kitaplara ihtiyacımız var çocuklara yönelik ya da işte dünya klasiklerine ihtiyacımız var ki biliyorsunuz müfredatımızda da var bunlar.
Aynen. Doğru. Aynen. Kesinlikle sosyal medya üzerinden ulaşabilir. Zaten sosyal medyada telefonlarımız var. Oradan da ulaşılabilir ama şey çok güzel. İzin verirseniz şeyi anlatayım. Uzun yıllar üniversiteyi burada okuyup bizimle beraber mezun olan bir kadın arkadaşımız, yanılmıyorsam Van'ın bir köyüne öğretmen oldu ve hiç kitap olmadığını söyledi. Aradığı çocukların ayakkabısının olmadığını söyledi. Ve buradan hani bizimle beraber büyüyen bir arkadaşımızdı. Sağ olsun Ankara'daki hatta belediyedeki belediye o dönemin bir iki belediye başkanımız da bize yardımcı oldu. Tüm çocuklarımızı giydirdik ve kocaman kütüphane oluşturduk onlara.
Çok güzel.
Oradan o inanılmaz bir mutluluk yani. Hani düşünsenize tanıdığımız ve bizimle beraber burada büyümüş, üniversiteyi bitirmiş ve artık atanmış bir öğretmen arkadaşımızın işte arayıp benim kitaba ihtiyacım var demesi. O zaman evet, sosyal medyayı olabildiğince kullanmaya çalışıyoruz. Herkese ulaşıyoruz. Siz istemeseniz de biz size ulaşacağız o zaman, rahat olun.
Tamamdır. Bu tarz durumlarda Şeker Portakalı olarak biz de orada kendimizi göstermek isteriz.
Mutlaka başınızı ağrıtacağız.
Elimizden geleni yaparız.
Mutlaka başınızı ağrıtırız. Çok teşekkür ederim.
Ben röportaj için çok teşekkür ederim. Öncelikle bizi kabul ettiğiniz ve ağırladığınız için.
Ben teşekkür. Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Mistik Gözleme'yi kesinlikle tavsiye ederim bu arada. Çok güzeldi. Tekrar yemeğe mutlaka geleceğim.
Her zaman bekleriz.
Son olarak izleyicilerimize kendi ya Ardıç'la alakalı değil de hayata dair bir tavsiye verebilir misiniz?
Ya özellikle genç kitap üzerinden gittik. Genç arkadaşlara şeyi söyleyeyim, söylemeyi çok isterim. Kitap dünyanın en büyük zenginliği. Genç bir kardeşimiz, üniversiteli bir arkadaşımız 2 yıl önce bir paylaşım yapmıştı. Burada söylemişti. Kitap okumak telefonunuzun ömrünü uzatır demişti. Buradaki oturup sohbet eden arkadaşlara, özellikle genç arkadaşlara onu söylemeyi isterim. Ya kitap okumak hem yepyeni bir dünya yaratacak size, hem de telefonunuzun ömrünü çok uzatacak, haberiniz olsun.
Hem de
Ben teşekkür ederim.
çok teşekkür ederim.